Hoş geldiniz. Bugün önümüzde Enka İnşaat ve Sanayi A Ş'nin dokuz aylık finansal raporu var. Biliyoruz bu tür raporlar yüzlerce sayfa, karmaşık tablolar ve rakamlarla dolu. Biraz göz korkutucu olabilir. Bizim amacımızsa bu rakamların arasındaki asıl hikayeyi, yani şirketin gidişatını sizin için ortaya çıkarmak ve şu temel soruyu yanıtlamak. Bu inşaat devi küresel bir gayrimenkul ve yatırım gücüne mi dönüşüyor?
Kesinlikle. Bu rapor sadece geçmiş dokuz ayın bir fotoğrafı değil, aynı zamanda geleceğe dair bir yol haritası. Biz de bu haritadaki en önemli işaretleri, en kritik kavşakları sizin için aydınlatmaya çalışacağız. İşe en temelden şirketin finansal sağlığını gösteren bilançodan başlayalım istersen.
Tamamdır, hadi dalalım. Raporu açar açmaz göze çarpan ilk şey şirketin toplam varlıklarındaki o devasa artış. Sadece dokuz ayda şirketin büyüklüğü neredeyse yüzde otuz artmış.
Evet.
Bu yavaş ve istikrarlı bir büyüme değil, bu bir sıçrama. yüz milyar liranın üzerinde bir artıştan bahsediyoruz.
Bu gerçekten de e, baş döndürücü bir rakam. Ancak burada asıl önemli olan bu büyümenin nereden geldiği. Yani sadece bankadaki nakitleri mi artmış?
Ha, evet.
Raporun detaylarına indiğimizde görüyoruz ki hayır, bu büyüme çok daha stratejik. Finansal yatırımları artmış, sahip oldukları binalar, araziler, yani yatırım amaçlı gayrimenkuller değerlenmiş ve yeni yatırımlar yapılmış. Bu, şirketin kazandığı parayı yastık altında tutmak yerine hem finansal piyasalarda hem de somut varlıklarda aktif olarak çalıştırdığını gösteriyor.
Anladım. Varlıkların bu kadar hızlı büyümesi etkileyici ama benim aklıma hemen şu soru geliyor. Bu büyümenin bedeli ne? Yani bu genişlemeyi finanse etmek için bir borç dağına mı tırmandılar?
Hı hı.
Büyümek için çok fazla borçlanmak her zaman risklidir.
İşte bu hikayenin en kritik noktası ve raporun en olumlu sinyallerinden biri. Evet, yükümlülükler yani borçlar da bir miktar artmış ama asıl patlama öz kaynaklar kaleminde yaşanmış. Öz kaynakları şöyle düşünebilirsiniz. Bir evin değeriyle o ev için çektiğiniz konut kredisinin arasındaki fark gibidir. Yani borçlardan arındırılmış şirketin gerçekten kendine ait olan net varlığıdır.
Yani evin değerinin artması güzel ama asıl önemli olan borcun sabit kalırken evin değerinin artmasıyla sizin net servetinizin büyümesi.
Tam olarak bu. Enka'nın öz kaynaklarının bu kadar artması, büyümenin büyük ölçüde borçla değil, şirketin kendi yarattığı değerle, kendi karıyla finanse edildiğini gösteriyor. Bu da bize sağlıklı ve sürdürülebilir bir büyüme yapısı olduğunu söylüyor.
Anladım. Kısacası daha büyük bir ev almak için dev bir mortgage'e girmemişler, kendi birikimleriyle daha büyük bir eve geçmişler.
Bu, finansal sağlamlığın en net göstergelerinden biridir.
Sahip olması tek başına bir anlam ifade etmez. O kasların ne kadar iş yaptığına bakmak lazım. İşte burada da rakamlar oldukça çarpıcı. Şirketin iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında elde ettiği toplam gelir, yani hasılat, bir önceki yılın aynı dönemine göre altmış sekiz milyar liradan yaklaşık yüz dokuz milyar liraya fırlamış.
Vay canına!
Bu yüzde ellinin üzerinde muazzam bir artış.
Bu gerçekten ciddi bir ivmelenme. Peki bu yüz dokuz milyar liralık devasa gelirin motoru ne? Para tam olarak nereden geliyor?
İşte burası şirketin içindeki farklı dinamikleri ve stratejiyi anladığımız yer. Bu gelirin aslan payı yaklaşık yetmiş buçuk milyar lira ile şirketin D N A'sında olan ana iş kolu yani inşaattan geliyor. Bu şaşırtıcı değil.
Beklenen bir şey.
Evet, ancak onu takip eden segmentler çok ilginç bir hikaye anlatıyor. on sekiz on dokuz milyar lira ile enerji ve yaklaşık on bir milyar lira ile gayrimenkul kiralama segmentleri var.
Dur bir dakika. Raporda benim de dikkatimi çeken bir anomali var. Gayrimenkul ve inşaat segmentleri son derece karlı görünürken enerji segmenti bu kadar yüksek bir gelire rağmen dönem sonunda zarar açıklamış. Bu nasıl olabilir? Bir yanda para basan bir makine, diğer yanda ise para yakan bir fırın mı var?
Bu iyi haber, kötü haber durumunun klasik bir örneği. Yüksek gelir enerjiye olan talebin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Ki bu iyi haber. Ancak zarar edilmesi maliyetlerin gelirden daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor.
Anladım.
Bunun arkasında birkaç potansiyel neden olabilir. Belki de küresel yakıt fiyatlarındaki artış şirketin maliyetlerini fırlattı ya da santrallerinde çok maliyetli bir bakım ve modernizasyon sürecinden geçiyorlar. Bu sadece bir rakam değil, bu çözülmesi gereken stratejik bir baş ağrısı.
Yani enerji segmenti şu an için şirketin genel karlılığını aşağı çeken bir ağırlık gibi duruyor. Bu durum diğer segmentlerin ne kadar başarılı olduğunu daha da önemli kılıyor sanırım. Özellikle de gayrimenkulün performansı.
Tam üstüne bastın. Enerjideki bu durum gayrimenkul kiralama segmentinin parlaklığını daha da artırıyor. Rakamlara bakalım. Gayrimenkul kiralama işi yaklaşık on bir milyar liralık gelire karşılık neredeyse yedi milyar lira brüt kar üretmiş.
İnanılmaz bir kâr marjı bu.
Evet, neredeyse bir para basma makinesi gibi çalışıyor. İşte bu başta sorduğun o şirket bir gayrimenkul gücüne mi dönüşüyor sorusunu destekleyen en somut verilerden biri. İnşaat ana iş kolu olmaya devam ediyor ama karlılık şampiyonu açık ara gayrimenkul.
Anlıyorum. Yani portföyde bir denge var. Bir segmentin zorlandığı bir dönemde diğeri o kadar güçlü performans gösteriyor ki genel tabloyu pozitife çeviriyor.
Peki tüm bu gelirler, giderler, karlar ve zararların sonunda en alt satırda ne kalıyor? Yani net kar ne durumda?
Her şeyin sonunda ana ortaklığın payına düşen net dönem karı, geçen yılın aynı dönemindeki on yedi nokta dört milyar liradan bu yıl yirmi altı nokta üç milyar liraya yükselmiş. Bu da bize gösteriyor ki enerji segmentindeki zorlanmaya rağmen inşaatın hacmi ve gayrimenkulün olağanüstü karlılığı şirketi ileriye taşımaya yetmiş de artmış bile.
Harika. Büyüme net bir şekilde sonuca yansımış. Bu etkileyici karlar ve devasa operasyonlar aklıma şu soruyu getiriyor. Bütün bu para dünyanın neresinde kazanılıyor? Bu artık sadece bir Türkiye başarı hikayesi mi yoksa küresel bir oyuncudan mı bahsediyoruz?
Rapor bize bu konuda çok net bir harita sunuyor. Bu operasyonlar kesinlikle tek bir ülkeye sıkışmış değil. Net satışların coğrafi dağılımına baktığımızda en büyük payın yaklaşık elli iki milyar lira ile Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Ancak ikinci sırada yirmi sekiz buçuk milyar lira ile Rusya ve Kazakistan gibi ülkelerin bulunduğu bölge var.
Ciddi bir pay.
Evet, Avrupa'nın katkısı ise yaklaşık yirmi milyar lira. Bu, şirketin riskini nasıl dağıttığını gösteren çok önemli bir strateji. Tek bir pazardaki ekonomik ya da politik dalgalanmalara karşı kendilerini korumuşlar.
Bu kadar farklı ülkede farklı para birimleriyle iş yapmak beraberinde devasa bir kur riski getiriyor olmalı. Dolar, euro, ruble, Türk lirası bu dengeyi nasıl yönetiyorlar? Kurdaki bir dalgalanma bütün bu parlak tabloyu bir anda alt üst edebilir.
Elbette bu en büyük risklerden biri. Raporun finansal risk yönetimi bölümü tam olarak bu konuya odaklanıyor. Şirketin ana para birimi A B D doları olsa da diğer para birimlerinde de çok büyük işlemleri var. İşte burada ilginç bir bilgiyle karşılaşıyoruz. otuz Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla şirketin yaklaşık yirmi dokuz nokta yedi milyar liralık net döviz pozisyonu fazlası var.
Bu terim biraz teknik kaçabilir. Bizim için bunun anlamı nedir? Net döviz pozisyonu fazlası olması iyi bir şey mi?
Kesinlikle iyi bir şey. En basit haliyle şöyle anlatayım. Şirketin yabancı para cinsinden varlıkları, yabancı para cinsinden borçlarından çok daha fazla.
Anladım.
Yani döviz kurları yükseldiğinde şirket aslında zarar etmek yerine kar ediyor. Bu kur dalgalanmalarına karşı doğal bir finansal kalkan, bir zırh gibi.
Çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle. Bu kadar büyük bir döviz fazlası şirkete öngörülebilirlik ve istikrar sağlıyor. Sadece işlerini iyi yapmakla kalmıyor, aynı zamanda finansal risklerini de çok profesyonelce yönettiklerini gösteriyor.
Anladım. Yani hem operasyonel olarak güçlüler hem de finansal olarak sağlam bir savunma hattı kurmuşlar.
Şu ana kadar geçmiş dokuz ayı konuştuk. Peki bu rapor bize şirketin geleceği hakkında ne gibi sinyaller veriyor? Satır aralarında geleceğe dair hangi ipuçları gizli?
Finansal raporlarda en sevdiğim bölümlerden biri raporlama döneminden sonraki olayları anlatan notlardır.
Hmm.
Çünkü bunlar en güncel ve en ileriye dönük bilgilerdir. Bu raporda da on dördüncü notta çok somut bir adım görüyoruz. Şirket yirmi üç Ekim iki bin yirmi beşte, yani rapor döneminden hemen sonra Birleşik Krallık'ta Park House adında büyük bir ofis binasını satın almış.
Milyarlarca liralık cirodan bahsederken raporda tek bir binanın satın alınmasının özellikle belirtilmesi neden bu kadar önemli? Bu sadece bir alım-satım işlemi değil mi?
Değil, bu bir sinyal. Tıpkı ünlü birinin yeni bir şehirde ev almasının o şehre olan ilgisini göstermesi gibi. Bu satın alma, şirketin nereye gitmek istediğini, nerede görülmek istediğini bize anlatıyor. Park House herhangi bir bina değil.
Evet.
Londra gibi küresel bir finans merkezinde istikrarlı ve yüksek değerli bir varlık. Bu hamle, şirketin geleneksel coğrafyalarının çok ötesinde birinci sınıf pazarlarda avlandığını gösteriyor. Ve en önemlisi, en başta sorduğumuz o soruyu tekrar gündeme getiriyor. Enka, bir inşaat şirketi olmanın ötesinde küresel bir gayrimenkul yatırımcısı kimliğini güçlendiriyor.
Bu çok net bir stratejik hamle. Peki geleceğe dair başka bir sinyal var mı? Mesela şirketin kendine ve gelecekteki nakit akışına ne kadar güvendiğini gösteren bir veri?
Var. Hem de çok güçlü bir sinyal. O da hissedarlara yapılan ödemeler, yani temettü. Şirket iki bin yirmi beş yılı içinde Mart, Haziran ve Ekim aylarında üç ayrı kararla toplamda on beş milyar lirayı aşan devasa bir tutarda kar payı dağıtma kararı almış.
Vay canına.
Bir şirketin bu kadar cömert bir temettü dağıtması sadece geçmişin karını paylaşmak anlamına gelmez. Bu, yönetimin biz gelecekte de bu parayı rahatlıkla kazanmaya devam edeceğiz, nakit akışımıza güvenimiz tam demesidir. Bu, yatırımcıya verilen en güçlü güven mesajlarından biridir.
Özetlemek gerekirse incelediğimiz bu dokuz aylık rapor bize finansal olarak çok güçlü, hem sektörel hem de coğrafi olarak risklerini iyi dağıtmış bir Enka portresi çiziyor. İnşaattaki hacmini korurken gayrimenkul gibi alanlarda stratejik ve son derece karlı yatırımlarla büyümeye devam ediyor. Rakamlar geçen yıla göre hemen hemen her kalemde belirgin bir iyileşmeye ve güçlü bir ivmeye işaret ediyor.
Evet, ilk dokuz aylık performans gerçekten de çok etkileyici bir büyüme hikayesi anlatıyor.
Ancak e, raporun kendisinde yer alan küçük ama önemli bir detayı akılda tutmakta fayda var. Raporun üçüncü notunda grubun ana faaliyet alanı olan inşaat işlerinin doğası gereği kış aylarında yavaşladığı belirtiliyor. Bu sektörün bir gerçeği.
Doğru.
İşte bu noktada sizin için üzerinde düşünülecek soru şu olabilir. Gördüğümüz bu parlak dokuz aylık tabloyu, yılın son üç ayındaki bu kaçınılmaz mevsimsel yavaşlama ne ölçüde etkileyecek? Şirket bu inanılmaz ivmeyi koruyarak yılı kapatabilecek mi? dokuz aylık bu sprintin ardından maratonun sonunu da aynı güçle getirebilecekler mi? Bu sorunun cevabı bir sonraki finansal raporda gizli olacak.